Evet, merhabalar. E, bugünkü videomuzda da e, damarlarla ilgili birkaç yorum ve Starling hipotezinden söz edeceğiz. E, damarlarda yani kan basıncının sıralamasını e, atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde sıralayabiliriz. Kan basıncı en yüksek atar damarlar. E, sonra çünkü vücuda kanı pompaladıkları için. Ondan sonra kılcal damarlar, e, kılcal damarlarla alışveriş yapılıyor. Ondan sonra to- toplar damar şeklindedir. Yani damarlardaki kan akış hızı sıralaması ise en fazla atar damar, sonra toplar damar, sonra kılcal damar şeklindedir. E, kılcalda madde alışverişi olduğundan en yavaş olur e, kan akış hızı. Yine e, üçüncüsü ise damarların toplam kesit alanı sıralaması. E, burada kılcal en fazla, çünkü kılcal damarlar bir ağ gibi dokuları kapladığı için e, bunu ucuca eklediğinizi düşünün. E, kesit alanı en fazla olan damarlardır. Ondan sonra toplar damar, ondan sonra atar damar şeklindedir. E, daha önceki videolarda açıklamıştım. Damar iç çapı e, atar damara göre duvarındaki e, kas tabakası ve elastik lifler az olduğu için toplar damarların iç çapı en fazla. Sonra atar damar, sonra kılcal damar şeklindedir diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuzda Starling hipotezinden söz edeceğiz. Peki bu hipotez e, neyi anlatıyor bize? Kılcal damarlardaki madde alışverişini anlatıyor. E, kılcallarda madde alışverişi e, ne, nasıl sağlanır? İşte kan basıncı, kan osmotik basıncı ve doku sıvısının osmotik basınç farkları e, dikkate alınır, alınarak e, kılcal damarlardaki madde alışverişi açıklanabilir. Peki nasıl açıklayacağız bunu? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Kılcal damarlar boyunca bakın kanın osmotik basıncı sabittir, değişmez. Peki nasıl sağlanıyor bu? yirmi beş milimetre civadır. Bunu e, plazmadaki kan proteinleri sağlar. İşte albumin, globulin, fibrinojen gibi proteinler kılcalda kalır. Yani dışarıya çıkmaz, kılcalda kalarak sağlar. Doku sıvısına yani çıkan da osmot, yani çok az çıksa bile osmotik basıncı değiştirecek kadar doku sıvısına bu proteinler geçmez. Kılcalda kaldıkları için kılcal damarlarda osmotik basınç sabit kalır. Peki kılcalların tabii bir atar damar bir de toplar damar ucu var. Bunu ben çizmeye çalıştım. Diğer sayfada göster- göstereceğim. Kılcalların atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru bakın kan akış hızı olur. Kan akış hızı yani bu yönde azalır tabii ki. Atarda en fazla, toplara doğru gittikçe azalır.
Evet, ben bunu çizerek göstermeye çalıştım. Starling hipotezinin özünde şu yatar. Bakın atar damar ucu burası, toplar damar ucu burası. Burası kılcallar. Ee, kılcalların bakın atar damar ucunda kan basıncı, e, burası doku sıvısı bakın. Alışverişin olduğu doku sıvısı. E, atar damar ucunda kan basıncı osmotik basınçtan yüksektir. Yani kan basıncı osmotik basınçtan yüksektir. E, bu şekilde ne olur? İşte su, oksijen, besin ne olur? Bunların hepsi kılcallardan doku sıvısına geçiş yapar. Yine kılcalların burası toplar damar ucu bakın. Toplar damar ucunda da tam tersi osmotik basınç kan basıncından yüksektir. Bu durumda da dokuda işte kirlenmiş olan su, karbondioksit, amonyak, üre atıklar, yani suyun içerisindeki atıklar ne yapar? Doku sıvısına e, geçiş yapar. E, şey, e, doku sıvısından kılcallara geçiş yapar. Bakın burada göstermişiz. Kılcallara geçiş yapar. Yani okları o yüzden tam ters e, çiziyoruz. E, yani e, atar damar ucunda ne olacak? Doku sıvısına çıkacak besin içindeki e, beslemek için dokuyu, besin ve su. Ama toplar ucunda ne olacak? Bunun tam tersi dokudan kılcallara geçiş yapacak. E, dolayısıyla e, bu Starling hipotezi, yani dokuda e, nasıl e, dokuların beslendiğini e, ve atıkların atıldığını e, açıklayan hipotezdir. Peki doku sıvısı ne? Doku sıvısı besin monomerleri var bunun içerisinde. İşte sindirimle emilen besin monomerleri var. Glikoz, amino asit, işte vitaminler, mineraller, su, amonyak, atıklar, karbondioksit, oksijen, N H üç, metabolik atıklar, hormonlar doku sıvısının içerisinde bulunur. Ancak doku sıvısı renksiz bir sıvı olduğu için içinde hiçbir şekilde alüvar veya da işte hemoglobin pigmenti bulunmaz. Yine kan proteinleri yani fibrinojen bulunmaz. Çok az sızsa bile bu da çok çok azdır yani. Ama normalde kan proteinleri, fibrinojen vesaire bulunmaz. Yine alveol hücreleri de doku sıvısında bulunmaz. Ee, şimdi atar damar ucundaki kılcallardan doku sıvısına to- toplar damar ucuna göre daha fazla madde geçişi oluyor her zaman. E bu ne demek? Bu doku sıvısının miktarının artışı demek. Peki bu artış nasıl dengeleniyor? Lenf dolaşımıyla. Lenf dolaşımının görevlerinden biri de budur. E, bu fazlalığı dolaşıma katmış olur. Yani burada biriken fazla doku sıvısını dolaşıma katıp kalbe getiren sistem lenf sistemidir. E, lenf dolaşımını anlatırken de e, bunu tekrar söz edeceğiz. Bundan tekrar söz edeceğiz. Evet, hepinize iyi günler diliyorum.